Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Toplanın. Ciddi bir konu konuşacağız. Hayır hayır, şaka yapıyorum. Son derece eğlenceli bir konu ama bir o kadar da ciddi. Bugün size bir kitaptan değil, bir hayattan, bir maceradan, resmen ömrümün bir kısmını adadığım ama bir saniyesinden bile pişman olmadığım şu arkadaştan bahsedeceğim. Görüyorsunuz değil mi? Bu kitap değil, bu bildiğiniz meşru müdafaa aleti. Bu kitapla birini durdurabilirsiniz, kapınızı sabitleyebilirsiniz. Benim gibi kısa boyluysanız basıp bir yere uzanabilirsiniz. Ama şakayı bir kenara bırakalım. Bu dokuz yüz küsür sayfalık devasa eserin içinde kaybolmaya hazır olun. Çünkü bu bir kitap değil, bu bir portal. Kapağını açıyorsunuz ve bam, Bombay'dasınız. Geçmiş olsun. Dürüst olalım, kitabı ilk elime aldığımda ben de yok artık bunu bitirmem bir yılımı alır dedim. İlk yüz sayfa geçti, tamam güzelmiş dedim. üç yüzüncü sayfaya geldim, tuvalet molası bile veremiyordum çünkü Prabu'ya bir şey olacak diye ödüm kopuyordu. beş yüzüncü sayfada Bombay'ın ara sokaklarının krokisini çizebilecek kıvama gelmiştim. Kitap bittiğimde ise işte o an hissettiğim boşluğu size anlatamam. Sanki en yakın arkadaşım başka bir ülkeye taşınmış gibiydi. Peki, nedir bu efsanenin konusu? Bir arkadaşıma anlatmaya çalıştım geçen gün. Ya işte bir adam var, Avustralya'da hapisten kaçıyor dedim. E polisiye mi dedim. Dur dedim, sonra Hindistan'a gidiyor, Bombay'a. Ha, gezi kitabı mı dedi. Hayır bekle, orada bir gecekondu mahallesinde yaşamaya başlıyor, klinik falan kuruyor. Anladım, drama. Sus bir saniye, sonra mafyaya giriyor, pasaport sahteciliği, kara borsa, ooo suç romanı. Ama aynı zamanda hayatının aşkıyla Carla'yla tanışıyor. Tamam, aşk romanı ve Afganistan'da savaşıyor. En son arkadaşım, kardeşim sen ne anlatıyorsun, bu kitap değil Netflix'in beş sezonluk dizisi falan herhalde dedi. Ve inanın bana haklıydı. Bu kitap her şey hakkında. Kitabın kapağında yazan bu kitap dünyadaki her şeyle ilgili sözü hayatımda gördüğüm en pazarlama kokmayan en dürüst cümle olabilir. Bu kitabın içinde o kadar büyük bir hayat var ki. Ama size bir sır vereyim mi? Bu kitabın asıl kahramanı hapisten kaçan Lin değil. Bu kitabın asıl kahramanı o kaotik, gürültülü, pis ama bir o kadar da ruhu olan, yaşayan, nefes alan şehir. Yani Bombay. Yazar Gregory David Roberts şehri size anlatmıyor, resmen yaşatıyor. O baharat kokularını alıyorsunuz, o nemli havayı teninizde hissediyorsunuz, o korna sesleri kulağınızda çınlıyor. Bombay'ın o tezatlığı, bir yanda fakirliğin en dibi, diğer yanda inanılmaz bir hayat sevinci. Bir yanda suçun en karanlığı, diğer yanda dostluğun en safı.
Ve bu şehrin kalbi, ruhu, neşesi Prabu. Arkadaşlar, eğer bu kitabı okuyacaksanız Prabu'yla tanışmaya hazır olun. O muhteşem gülüşü, o inanılmaz sadakati, o hayat dolu enerjisiyle Prabu, edebiyat tarihinde gördüğüm en gerçek, en sevilesi karakterlerden biri. Onunla tanıştığım için o kadar şanslı hissediyorum ki, keşke hepimizin bir Prabu'su olsa. Size yemin ederim, bazı sahnelerde onunla kahkahalarla güldüm, bazı sahnelerde ise onun için hüngür hüngür ağladım. Prabu'yu Koruma ve Yaşatma Derneği kurmak istiyorum, o kadar yani. Tabii sadece Prabu yok. Yeşil gözleriyle aklınızı başınızdan alan, bir an melek gibi masum, bir an sonra ne yaptığı belli olmayan gizemli Kerla, bir mafya babası mı yoksa bir filozof mu olduğunu asla karar veremediğiniz, hem korktuğunuz hem de saygı duyduğunuz Haderbay. Her biri o kadar ince işlenmiş, o kadar gerçek ki. Peki, gelelim herkesin aklında o soruya. Bu hikayenin ne kadarı gerçek, ne kadarı kurgu? Yazarın kendi hayatından esinlendiği biliniyor. Ama inanın bana iki yüzüncü sayfadan sonra bunun hiçbir önemi kalmıyor. Çünkü hissettiğiniz her şey o kadar gerçek ki, duyguların gerçekliği olayların gerçekliğinden çok daha baskın çıkıyor. Bir duvara çinkerlenip işkence görürken hayatın anlamını kavradığını söyleyen bir adamın hikayesinin ne kadarı kurgu olduğunu kim umursar ki? Sonuç olarak arkadaşlar, bu kitap kimler için? Eğer hızlıca başlayıp bitireceğiniz çerezlik bir macera arıyorsanız bu kitap o değil. Bu bir adanmışlık istiyor. Bu bir yol arkadaşlığı. Ama eğer hayatınızda iz bırakacak, sizi alıp bambaşka bir dünyaya götürecek, bittiğinde ufkunuza yeni pencereler açacak bir deneyim arıyorsanız, o zaman hiç düşünmeyin. Bu dokuz yüz sayfalık tuğladan korkmayın. Bu bir yük değil, bu bir kanat. Sizi alıp insan ruhunun en derinliklerine, Bombay'ın kalbine ve daha önce hiç tatmadığınız duygulara uçuracak bir kanat. Okuyun ve okuduktan sonra gelin buraya, yorumlara yazın, konuşalım. Prabu'yu, Kerla'yı, o sonu, o başlangıcı, hepsini konuşalım. Çünkü Shantaram üzerine konuşulması gereken bir kitap değil, üzerine yaşanması gereken bir hayat. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu benim gibi bu kitaba aşık olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.